Merhabalar sevgili YouTube takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız canlar? Umarım iyisinizdir. Herkese yepyeni bir günden daha yine merhaba diyorum. Şimdi benimkiler aklınızdaki kişilerle alakalı bir açılım yapacağız. Bakalım onlar ne durumdalar, nasıllar, enerjiler nasıl ilerliyor. Şöyle hep beraber onların enerjilerine doğru bir giriş yapalım. Bakalım bugün neler anlatacaklar bize. Çünkü biliyorsunuz her gün enerjiler değişir. Değişen enerjiye uyum sağlamak sizin için daha hayatın kolaylaşmasını sağlar. Yani mesela bugün böyle düşünür aklınızdaki kişi, yarın daha farklı düşünür. O yüzden mesela hani burada duyduğunuz şeylere çok fazla takılı kalmayın. Hani sadece şuna dikkat edin, ben bunu neden yaşadım diye. Oradan almanız gereken dersleri alabildiğiniz kadar almaya çalışın. Zaten siz o dersleri alırsanız hayatınızın da kolaylaştığını, rahatladığını görürsünüz. Başınıza gelen bütün olaylarda yani önceliğiniz ben bu dersten ne çıkarmalıyım? Hangi dersleri vermek için böyle bir sistem sınavın içerisine soktu diye oturup düşünmeniz lazım. Çünkü yaşadığınız her kötü olayda muhakkak almanız gereken dersler vardır. O dersleri alamazsanız sınavlarınız ağırlaşmaya başlar bu defa. Ve zamanla zamanla hayatınız içinden çıkılmaz bir hale dönüşür. Yani bunun oluşmasına izin vermemeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi sizinkilere bir bakacağız. Onlar ne durumdalar diye. Ki yine zaten burada da blokaj kartı kendini attı. Yani bu kadar blokaj, bu kadar korku çalıştırmak sizler için iyi bir şey değil. Şimdi aklınızdaki kişiye de baktığım zaman şunu söylüyor. Hani birbirimizden uzaklaştık çünkü diyor yani ben sorumluluk almaktan kaçındığım bir süreçten geçtim. Geçmiş yaşamlar sebebiyle büyük bir boşluğun ortasından geçiyorum. Bu boşluk bana diyor hani kendimi kapatmamı sağlıyor. Sana duygularımı yansıtamıyorum. Yani sürekli senden sakladığım bir şeyler oluyor. Çünkü büyük bir boşluk var içeris- içimde diyor. Hani ve bir türlü de kapanmak bilmiyor. Hani eğleniyorum, geziyorum, tozuyorum. Hani varsa ailesine tutunmaya çalışıyor. O şekilde içindeki boşluğu atlatmaya çalışıyor ama olmuyor. Yani şu anda hiçbir şey ona çok da fazla huzur, mutluluk vermiyor. Hani kendisi zaten büyük bir boşlukta olduğu yetmezmiş gibi bir de diyor ki hani sen bana karşı direniyorsun. Benim boşluğumun üstüne senin direncin de eklenince diyor zaten ben hepten diyor artık kendimi kapatıyorum yani. Sen benim ne düşündüğümü bilmiyorsun. Seninle konuşacaklarım, hani konuşmak istediğim şeyler var. Onları diyor sana anlatamıyorum. Gelecek planları kuramıyorum. Yani şu anki mevcut hayatımdaki şartlardan dolayı diyor hiç de mutlu değilim.
Yani yaklaşık böyle bir beş haftalık böyle kendi içine kapandığı, kendi kendiyle böyle vicdan azabı yaşadığı, psikolojisinin bozuk olduğu bir süreçten geçecek. Zaten bu süreci başlamış. Ee, bir yaklaşık bir ay daha böyle ilerleyecek yani aklınızdaki kişi. Çünkü o kadar böyle kendi kendini yiyip bitiriyor ki yaptığı yanlışlıkların da farkında. Ya tabii hani bir insan yaptığı şeyi bilir. O da yani yaptığı hataların farkında. Çünkü sizinle alakalı sorumluluktan kaçmış. E, o kaçtıkça siz de direnç oluşturmuşsunuz. Ama aklınızdaki kişi diyor ki evet diyor hani haklısın, şimdiye kadar diyor bahanelerin arkasına sığındım. Böyle senden belki uzak kaldım. Belki haber alamadınız uzunca bir süre. Belki hani iletişiminizde bir azalma, araya bir soğukluk girmiş olabilir. Ama yani sizler diyorsunuz ki benim tek istediğim şey aşk. Hani ben kendi kendime yetiyorum ama aşkı arzuluyorum, aşk istiyorum, sevilmek istiyorum diyorsunuz. Aklınızdaki kişi de diyor ki ben senin hani sevilme ihtiyacının farkındayım. O yüzden seninle yeniden iletişime geçeceğim. Kendi iç dünyama döndüğüm zaman diyor zaten hani bu ara diyor çok fazla yaptığım yanlışlıklarla karşı karşıya kaldığımın bilincindeyim diyor. Yani ilahi adalet de tabii ki devrede. O böyle sizin için sorumluluk kalmadıkça, bahanelerin arkasına saklandıkça, yani şu an ne kadar şartları dört dörtlükmüş gibi gözükse de her şey yerli yerince de olsa o içinde hani kapanmayan bir boşluk var. O boşlukla bir türlü baş edemiyor aklınızdaki kişi. Yani diyor ki içimdeki o boşluğu ne yaparsam yapayım kapatamıyorum. Yani o boşluk diyor beni ele geçirdi. Hayatın diyor hani hayatın keyfi yok, hiçbir şeyin keyfi yok. Yediğim yemeğin, içtiğim suyun tadı yok diyor. Yani çok tatsız tutsuz bir süreçten geçiyor. E zaten hazır Ramazan ayından da hani geçiyoruz. Ramazan'ın da vermiş olduğu bir etki de olabilir. Haliyle ister istemez bu insan çok fazla düşünüyor. Düşündükçe de kendi içindeki o boşlukla yüzleşmek zorunda kalıyor. Yani yaptığı yanlışlıkların farkında. Çok fazla böyle e, sizler tarafından da aklınızdaki kişiler tarafından da bu ilişkide blokajlar e, oluşturulmuş. Bu blokajlar temizlenmesi gereken konular arkadaşlar, çok önemli. Yani o yüzden sizler de mesela gelip bu blokajlarla alakalı benden seanslar alabilirsiniz. İlişkinizin daha güzel bir şekilde ilerlemesi için. Çünkü buradaki bu blokajlar korkularınız yüzünden maalesef ilişkiniz tıkanmış arkadaşlar. Yani tıkanan bu ilişkide de tabii ki gözünüzün önünü görmek, bir şeyler yapabilmek, hayata karışabilmek oldukça zor olsa gerek sizler için. Hem sizler için hem aklınızdaki kişiler için. Yani aklınızdaki kişi ne kadar da dışarıdan bakıldığında böyle hani yıkılmadım ayaktayım imajı vermeye çalışsa da esasında sürekli bahanelerin arkasına sığındığı bir imaj çiziyor. Yani kötü ama iyiymiş gibi gösteriyor. Hiçbir şey doğru düzgün gitmiyor ama her şey sanki yerli yerindeymiş gibi gösteriyor. Hep dışarıdan bakıldığında imajı böyle sanki dimdik bir duruş. Ama o dimdik duruşun arkasında hani kaç tane bedeller ödendiği, işte işin bu kısmını sizden saklıyor.
Çünkü bu insan mutsuz, huzursuz, hani bir şeyler onun canını sıkıyor. Ve bunu da hani kimseye de yansıtmak, göstermek istemiyor. Kuyruğu da biraz dik tutma peşinde. O yüzden şimdi hani eylemlerine de baktığım zaman diyor ki hani ben seni çok e, sabır taşı yaptım diyor. Yani çok çantada keklik olarak gördüm. Hani hep zannetmiş ki böyle hani döner dolaşır size gelir, siz de onu affedersiniz. Ama diyor ki bunu yapmak sana haksızlıktı. Yani seni hani sırtından defalarca on kere yirmi kere senin sırtından bıçaklayarak hala senin bana ait olduğunu hani düşünmek bile diyor zaten başlı başınca bir saçmalıktan ibaretti. Hani saçma düşündüm diyor. Bu konuda haksızdım evet diyor. Sana haksızlık yaptım. Yani yapacağım bunca yanlışı senin sineye çekeceğini zannettim ama sen çekmedin haklı olarak diyor. Yani e, ben seninle başkalarını kıyasladığım zaman esasında hani kendimin de ne kadar büyük yanlışlıklar yaptığını diyor hani görebiliyorum. Çünkü hani hiçbir zaman sizin ciddiyetle bir ilişki isteyeceğinizi düşünmemiş. Çünkü sizler de zaman zaman kendinizi böyle güçlü, kimseye ihtiyacınız yokmuş gibi gösteriyorsunuz ya. Aklınızdaki kişiler de bu defa diyor ki hani senin hayatta bana ihtiyacın var mı yok mu bilemedim. Yani o kadar güçlü bir imaj çiziyorsun ki. Hani bir imparator gibisin veya bir imparatoriçe gibisin. Ama bunu yaparken de işte hani ben de diyor sana nasıl yaklaşacağımı bilemedim. Yani seninle iyi mi olalım, kötü mü olalım, nasıl tepkiler vereceğimi diyor bir an kestiremedim. Sana o yüzden haksızlıklar yapmış olmam diyor çok normal. Ee, şimdiye kadar hep tetikte bekliyormuş yani. Çok fazla verdiği sözlerin arkasında durmamış, böyle hani hep dengede kalmaya çalışmış. Yani size ne iyi olmuş ne kötü olmuş. Atmamış da tutmamış da öyle arafta bırakmış. Arafta kalan her şeyde kafanızdaki o bütün soru işaretleri de sizi yer bitirir. Hani bir insanın ilişkisine baktığı zaman da hani aklında oluşan o soru işaretleri çok kötü bir şeydir. Yani hiç kimsenin aklınızda soru işaretleri oluşturmasına müsaade etmeyin. Direkt icap ediyorsa karşınıza alın konuşun. Hani benim sana dair kafamda soru işaretleri var. Cevaplanması gereken sorular var. Bunlara ya bir cevap verirsin diyeceksiniz. Ya da artık biz bu yolları ayırsak hani çok daha rahat ederiz seninle. Çünkü ben kafamda bu kadar şüpheyle yaşayamıyorum artık diye. Yani net bir şekilde ona belirtmeniz gerekiyor. Çünkü hani bir insanın sizi böyle soru işaretlerinin arkasında bırakması size büyük bir yanlışlık, büyük bir haksızlık yani. Sizin hakkınıza giriyor. Çünkü e, böyle bir ilişki insanın psikolojisini bozar, yorar, dengesini şaşırtır. Hani her ne kadar da böyle evet ben seninle romantizm istiyorum, duygusal paylaşımlar içerisinde olalım falan filan de, dese de yani sürekli böyle blöf halinde. Anlatabiliyor muyum? Yani e, size yaptığı haksızlıkların da farkında ama ısrarla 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 böyle hani her ne kadar da gelip yepyeni bir sayfa açmaya da çalışsa maalesef işte hani kırılan bardak bir daha eski haline gelmiyor ya. Onun gibi size de bıraktığı o hasarlar var. Yani sizdeki o hasarlar kapanmıyor. Yani diyorsunuz ki ben geçmişte çok canım yandı. Daha fazla bir şans daha vermek istemiyorum. Çünkü bir hayli beni yordu. Bu kadar beni yoran, alta çeken bir ilişkiyi de ben kabul edemem diyorsunuz haklı olarak.
Ama aklınızdaki kişi de diyor ki yani yeniden seninle bir iletişime geçmek istiyorum. Yeniden güzel şeyler yaşamak istiyorum. Çünkü kendi içinde o kapatamadığı boşluk var ya, hani o boşluğu biraz sizinle telafi etmeye çalışacak. Hani böyle şey gibi düşünün. Böyle e, yaraları var, sürekli kanıyor. Kanayan yaralarına sizi yara bandı yapıyor. Yarası iyileştikten sonra fırlatıp atıyor sizi. Yani kullanıp atmak gibi bir şey oluyor bu. Bu defa da işte siz diyorsunuz hani bu kadar mıydı her şey? Demek ki beni kullandın diyorsunuz. Hani siz de uyanışa geçiyorsunuz. Çünkü sizi kullanan bir insan modeli var karşınızda. Sürekli böyle papağan gibi hani e, aynı olayların tekrarlandığı, aynı kısır döngülerin tekrarlandığı, bir türlü aklınızdaki kişinin gerçek hakikatleri hani göremediği veya görmek istemediği, işine gelmediği durumlar söz konusu. Çünkü bazen de görmek istemiyor. Sürekli böyle hani içinde patlamak üzere olan duygular var, düşünceler var, bastırıyor. Duygularını bastırması demek, demek ki bu insan da dostunun düşmanının farkında. Hani kim ona zarar veriyor, kim ona yarar veriyor bunun farkında ama şöyle kendi hani çıkarları sebebiyle sustuğu yerler var. Hani siz diyorsunuz ya mesela üçüncü kişiler şöyle kötü, böyle kötü. Üçüncü kişinin kötü olduğunu bir türlü aklındaki kişiye gösteremiyorum. Çünkü karşınızdaki görmek istemiyor. Çünkü oradan hani çıkarları söz konusu. Bu insan çünkü diyor yoksa ben hani e, çöle döndü artık ruhum diyor. Sana evet kavuşmak istiyorum ama sana kavuşamadıkça da içim içimi yiyor diyor. Hani aranızda böyle sisli puslu olaylar var. Olaylar netleşemiyor. Size hiçbir zaman için netlik vermiyor yani. Net değil aklınızdaki kişi. Hani bu kadar kendi iç dünyasına net olmayan, papağan gibi kendini tekrara saran bir ilişki. Böyle bir insan modeli de sizi yorar. Yani bu insan habire duygularını içinde böyle bastırıyor, bastırıyor, bastırıyor. Tamam aşkım. Yani sürekli kendi iç dünyasında kendi kendiyle çelişmekten, kendi duygularını bastırmaktan dolayı zaten bunca boşluk var. Hani diyor ya içimde kapanmayan bir boşluk var. O boşluğu ne yaparsam yapayım telafi edemiyorum. E sen biliyorsun karşındaki insan sana zarar veriyor ama hala çıkarların için susuyorsun. Yaptığı yanlışlıkları, hataları da görmemezlikten geliyorsun. Niye? Çünkü çıkarı var ya beyefendinin veya hanımefendinin karşı tarafta. O yüzden hani içindeki boşlukla yaşamayı tercih ediyor. Bu da bir seçimdir arkadaşlar. Yani bu insan kendi içindeki boşluğu hani göze alarak yanlış insanları hayatına böyle bu denli kabul edip onlara ısrarla tutunuyorsa size de bu ilişkide artık arkanızı dönüp gitmek yaraşır yani. Çünkü hani bir insan anlamak istemiyorsa zorla ona bir şeyleri anlatamazsınız. Görmek istemeyen bir insana zorla bir şeyleri gösteremezsiniz. Çünkü görmek istemiyor ya. Görüyor, sizden de zeki yani bu insanlar. Kimin ne mal olduğunu da çok iyi biliyorlar. Ama orada belirli çıkarları sebebiyle susuyor. Bak böyle volkan gibi patlamak üzere her şeyi içine atmış. Patladı patlayacak ama hala da susuyor yani. Hala da bir şeyler böyle gizli saklı böyle hani dışarıya gelince lay lay lom her şey çok güzel ama size geldiği zaman işte şu net değil, bu net değil, şöyle kötüyüm, böyle kötüyüm. Hep bir duygu sömürüsü, hep bir manipüle ediliyorsunuz yani. Hep böyle sizi sırtınızdan hani bıçaklıyor resmen.
Hani siz onun o kadar iyiliğini düşünüyorsunuz. Aman diyorsunuz yok sağlığını düşüneyim, yok canını düşüneyim, yok oyu buyu düşüneyim. İşte yemek yedi mi, aç mı, tok mu, susuz mu, nasıl, hasta mı, iyi mi? Hani ufak ufak ayrıntılara takılıyorsunuz. Onun iyiliğini düşünüyorsunuz. Ama karşı taraftan asla böyle bir hamle söz konusu değil. Hep bana, hep bana karşı taraf. Hiç size verdiği bir şey yok. Bu ilişki de sizi yorar, alta çeker. Bu kadar hani sizin canınızın yanması ve bu kadar sizin canınızın yandığı halde aklınızdaki kişiyi hala unutamıyor oluşunuz sizin kendinize yaptığınız en büyük zarar, en büyük hatadır arkadaşlar. Yani bu kadar da kendinize karşı acımasız olmayın. Bir devam bakalım neler söyleyecek. Şöyle akabinde bakıyorum hani neler söylemek istiyor diye. Şuradan bir detay detay bakalım yine tekrardan. Yani bir insanın size hani faydası yoksa en azından zararının da olmaması gerekir. Zarar vermeye başladığı andan itibaren de aklınızdaki kişiden uzaklaşmanız icap eder. Şimdi şöyle akabinde baktığım zaman aklınızdaki kişiler çok büyük tembellikler yapıyorlar. Yani sizin kıymetinizin farkında. Siz çok güçlüsünüz. Yani bazen bu kadar güçlü olmak da aptallık. Başka bir şey değil yani. Çünkü tek başına bütün ilişkinin yükünü hani sırtlanıyorsunuz. Tek başınıza mücadele ediyorsunuz. Ben şöyle güçlüyüm, ben böyle güçlüyüm. İçinize atıyorsunuz, atıyorsunuz. Siz de zamanla artık yani yarın bir gün o kadar dolup taşıyorsunuz ki aklınızdaki kişi bir öte git dese, nasılsın dese ha patladınız ha patlayacaksınız. Çok biriktiriyorsunuz içinizde. Yani çünkü karşınızdaki insan hem uyanık hem de tembel. Yani sizlerle alakalı, bu ilişkiyle alakalı hiçbir şey yapmıyor. Sıkıştığı yerde sadece tek yaptığı şey arkasını dönüp çekip gitmek. Sıkıya gelemiyor. Niye? Çünkü arkası sağlam. Hani siz olsanız da olur, olmasanız da olur. Size o gözle bakıyor. Ha, sorsak beyefendi veya hanımefendi size çok büyük hayran, siz çok güzelsiniz, çok değerlisiniz. Ama bir insan bu değeri hani bilip de size de yansıtamadıktan sonra, gösteremedikten sonra ağzıyla dese de hani istediği kadar sabaha kadar desin çok değerlisin, şöyle iyisin, böyle hoşsun, şöyle güzelsin. Boş yani, nafile. Hani lafla peynir gemisi yürümüyor yani. Yani sizler de e, sürekli böyle şeysiniz, hani kendi şansını kendi yaratan, hani yoktan var eden, taşı sıksa suyunu çıkartacak güzellikte insanlarsınız. Hani etrafınızda belki bir sürü hani insan peşinizde koşuyor ama siz de ısrarla ısrarla böyle aklı beş karış havada olan, böyle soytarılık yapan bir insanın peşinden öyle çürüyüp gidiyorsunuz yani. Bunu da kendinize yapmamanız gerekir. Yani baktığınız bir insan sizin kıymetinizi bilmiyor. En güzeli ona yol vermek. Hani bazen insanlara had bildirmek de güzeldir.
Çünkü burada da baktığım zaman aklınızdaki kişi hani siz de biliyorsunuz. Her ne kadar da yani gelip sizinle hani güzel bir şeyler de size yaşatıyor olsa da biliyorum hani diyorsunuz sevince vazgeçmek zor oluyor, kopamıyorum. Onunla geçirdiğim bir dakikam bile çok değerli oluyor falan diyorsunuz ama yani bu insan da ısrarla sizin değerinizi kıymetinizi bilmiyor. Israrla böyle e, hilebazlık peşinde, hokkabazlık peşinde. Yani bu kadar hokkabaz olan bir insana da sizin verebileceğiniz veya onun size verebileceği bir şey yok. Zaten bu insanın hayatında bir başka kara kedi var. Siz zaten bu insanın ikinci e, yaşantısı gibi bir şeysiniz. Yani ilkler her zaman kıymetlidir. Hani hayatında kim varsa oraya değer verecektir. Yani tutunduğu şeye çıkarları ne taraftaysa oraya değer verecektir. Size istediğiniz değeri tabii ki de vermemiş burada ve vermeyi de düşünmüyor. Çünkü sizde bir gelecek görmüyor. Canı yanıyor, üzülüyor, boşluğa giriyor. Yani bu kadar yapmacık insanlara, bu kadar yapmacık kara kedilere hani e, sabır gösteriyor. Onları hayatında tutabiliyor her şeye rağmen. Ama bir siz ona ağır geliyorsunuz. Siz gerçekten seviyorsunuz ya, gerçekten değer veriyorsunuz ya. Yani o da ısrarla ısrarla sizin bu iyi niyetinizi suistimal ediyor. Yani burada hani üzülen taraf siz oluyorsunuz. Çünkü hani bir şeyler erteleniyor, siz erteliyorsunuz, bazen aklınızdaki kişi erteliyor. Yani doğru anda doğru frekansa ulaşamıyorsunuz ikiniz birden. O yüzden de hani her ne kadar da aklınızdaki kişiye karşı bir yerden anlayışlı da olsanız, yani o anlayış bir yerden sonra artık üzüntüye dönüşüyor sizler için. Artık hani kahru perişan oluyorsunuz. Hani anlayışla alttan alıyorsunuz, alttan alıyorsunuz ama diyorsunuz ki nereye kadar alttan alacağım? Canım yanıyor artık. Yani benim de içimi yakan sıkıntılar, sorunlar var diyorsunuz. Hani o kadar yoğunlaşıyorsunuz, emek veriyorsunuz, değer veriyorsunuz ama verdiğiniz değerin karşılığı gelmiyor burada. Çünkü aklınızdaki kişi ısrarla hani sizin belki yanınıza da gelebilir. Ee, şimdi çünkü öyle bir planı var. Hani diyor ki bu kadar kaostan, bu kadar içimdeki boşluktan uzaklaşıp seninle tekrardan bir yakınlaşmayı düşünüyorum diyor. Ama emin olun yakınlaşsa bile siz hani ona bir şans daha bile verseniz buradaki insan yani yine sizinle bir ve bütünmüş gibi olur ama içindeki o boşluğu seçmeye devam eder. Yani o kara kediden kolay kolay vazgeçmez. Böyle bir vakit daha ertelemiş diğer tarafı. Hani eski tas eski hamam ilerlemeyi düşünüyor. Sadece sizinle buluştuğu, buluşacağı bir süreç var. Sizinle yeniden buluşmak istiyor. Hani o süreçte belki o kara kediden uzaklaşıp size gelecek. Ama ondan sonra o kara kediler tekrar tekrar devam edecek onun hayatında olmaya. Çünkü o istiyor ki siz onu sürekli pışpışlayın, alttan alın. Yani sizin onu alttan almanız, onu her haliyle kabul etmeniz onun bir nevi hoşuna gidiyor. Çünkü rahat. Hani didikleyen yok, eden yok. Hani boşluğa düşse geliyorsunuz, hop içindeki boşluğu sarı, sarı veriyorsunuz bir anda. İyileştiriyorsunuz. Ondan sonra içindeki boşluk kapanınca hadi sana bay bay diyor da. Yaptığınızı, yaptığınız iyiliğin karşılığını Yani değersizlikle geri buluyorsunuz. E tabii yani bu karşı tarafın içinde oluşturduğu boşluk sizi de etkisi altına almaya başlar. Yani karşı tarafın boşluğu sizi de ele geçirebilir. Siz de bir anda kendinizi böyle boşlukta bulabilirsiniz. Hayal dünyasında bulabilirsiniz. Kendi içinizdeki öfke patlamalarıyla karşı karşıya bulabilirsiniz. Çünkü burada alenen bir haksızlık söz konusu. O yüzden aklınızdaki kişi veya da sizler her ne kadar yeniden bir araya da gelecek olsanız, yeniden bir kere daha bir kavuşma yaşayacak olsanız da emin olun bir süre daha böyle hani bu sıkıntılar devam edecek. Yani bir iki ay daha falan böyle aklınızdaki kişi gözünün önünü göremediği bir halde olacak. Yani gidecek, gelecek. Hani sizinleyken her şey çok iyi, güllük gülistanlık. Siz arkanızı dönüyorsunuz veya sizden uzaklaşıyor. Yine eski tas eski hamam, yani değişen hiçbir şey olmuyor. Yine aklınızdaki kişi eski aklınızdaki kişi olmaya devam ediyor. Yani şu günün enerjisiyle aklınızdaki kişiyi böyle e, çok da samimi görmedim. Çünkü kendine net değil bu insan. Kendi kendine net olmayan, kendi kendine çelişen bir insan da sizi de yorar ve üzer. Yani aklınızdaki kişilerin bu sessizlik içerisinde hani kendi içerisindeki o boşluğu tamir ederken sizi böyle elinin tersiyle itmesine müsaade etmemeniz gerekiyor. Siz de kendi değerinizin farkında olmanız gerekiyor. Kendinizle ilgilenin, kendinizle alakalı şeylerde bulunun. Yani çok hayatınızın merkezine aklınızdaki kişileri almamanızda fayda var. Bugünkü açılım bu şekildeydi. O yüzden çok ama çok dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.